Gecelerin ayazında yalnızım. Bana gelsen habersizce ansızın. Sensizliğe çare olmaz gözyaşım. Senden uzak sana hasret kalmışım kadınım. Senden uzak sana hasret kalmışım kadınım. Saçlarıma aklar düştü görmedim. Canım sana feda oldu bilmedim. Senden başka kimseleri sevmedim. Kadınım, kadınım. Saçlarıma aklar düştü görmedim. Bu can sana feda oldu bilmedim. Senden sonra kimseleri sevmedim. Kadınım, kadınım. Hani nerede yeminlerin, sözlerin? Hayalimden hiç çıkmıyor gözlerin. Görebilsen öyle zor hallerdeyim. Sensiz dünyam cennet olsa neyleyeyim? Sensiz dünyam cennet olsa neyleyeyim? Hani nerede yeminlerin, sözlerin? Hayalimden hiç çıkmıyor gözlerin. Görebilsen öyle zor hallerdeyim. Sensiz dünyam cennet olsa neyleyeyim? Sensiz dünyam cennet olsa neyleyeyim? Kadınım, kadınım.